Yalçın Doğan, 1 Aralık 2021, T24. Erdoğan'dan son masallar ve de hora. Eyvah, ekonomik modeli anlatmak amacıyla 15'er gün arayla bazı televizyon gruplarında ortak yayınlara bizzat çıkacağım. Türkmenistan dönüşü uçakta yaptığı açıklamalarda Tayyip Erdoğan yine gerçeklere aykırı sözler söylüyor. Her zamanki gibi kendisiyle çelişiyor. Onlara alışıyoruz artık da 15'er gün arayla televizyonlara çıkması vahim. Onun için eyvah. Neden? Çünkü her çıktığında, her konuştuğunda dolar biraz daha yükseliyor. TL biraz daha eriyor, kriz biraz daha derinleşiyor. Televizyonlarda ne anlatacakmış? Ben eğer ekonomi tahsili görmüşsem ve bu ekonomi tahsilinden öte bazı değerler silsilesi içinde inandıklarım, bilgim varsa faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Nasıl bir ekonomi tahsili görmüş bilmiyorum ama hiçbir ekonomi tahsilinde faiz sebep, enflasyon sonuçtur diye bir teori yok. Olmadığı içindir ki bugünkü kriz her geçen gün topluma darbe indirmeye devam ediyor. Orada söylediği altı çizilecek olan bölüm, değerler sistemi içinde inandıklarım bölümü. İslamiyet'e dayalı hiçbir rasyonel ekonomik teoride yeri olmayan faiz haramdır inancı. Bunu yeni model diye sunuyor. Eskisi yenisi yok çünkü böyle bir model yok. Yeni model dediği kimsenin bilmediği, hiçbir ekonomi kitabında yer almayan bu garip anlayışı 19 yıllık iktidardan sonra keşfediyor. O keşif hepimize çok pahalıya patlıyor. Uçaktaki açıklamaları incilerle dolu. Bizi kendi istedikleri çizgiye çekmek isteyenlerin kur ve faiz oyunlarına prim vermedik, vermiyoruz. Bilerek mi söylüyor ya da ne? Kimsenin kur oyunlarına girdiği falan yok. Faizi kendisi düşürünce kur yükseliyor. Kimsenin kurla oynamasına gerek yok. Kuru kendisi yükseltiyor. Prim vermedik diyor, kuru yükselterek en yüksek primi kendisi veriyor. Kurla birlikte faiz oyunları da varmış. Orada söyledikleri de doğru değil. Hazine ve Maliye Bakanlığı verilerine göre AKP iktidarında 2003 yılından Şubat 2021 dönemine kadar bütçeden yapılan faiz harcamaları toplamı 1 trilyon 100 milyar lira. Bu faiz giderleri aylık harcamalar ve aylık dolar kuruyla beraber hesaplandığında 18 yılda bütçeden yapılan faiz harcaması 500 milyar 900 milyon doları buluyor. 500 milyar 900 milyon dolar. 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde hiçbir iktidar bu ölçüde faiz batağına saplanmıyor. Faiz faiz diyor, faiz lobisi diyor, en çok kendisi ülkeyi en çok faizi ödemek zorunda bırakıyor. Sonra da faiz oyunlarına prim vermedik edebiyatı. İşte 2022 yılı bütçesinde ödenecek faiz 240 milyar 383 milyon 662 bin lira. Uçaktaki söyledikleri arasında biri yine eski hikayeleri hatırlatıyor. Hani diyor ya, bizden önce İzmir Havaalanı yoktu, Ankara Havaalanı yoktu, buzdolabı, ambulans yoktu, bilmem şurada üniversite yoktu diye. Çocukları bile güldüren hikayeler. Şimdi de diyor ki, enerjide bırakın bir gemiyi, sandal yoktu. Şimdi sismik araştırma gemilerimiz var.
Baştan sona yanlış ve yanlış ve yanlış. Yıl 1976, Türkiye Ege Denizi'nde araştırma yapmak istiyor ve Enerji Bakanlığı'na bağlı Hora isimli sismik araştırma gemisi Ege Denizi'nde araştırmalar yapıyor. Hatta bu nedenle Türkiye ile Yunanistan'ın arası bir kez daha geriliyor. Aynı sismik gemiye 1976-80 arasında petrol, doğalgaz, kömür aramalarında görev veriliyor. 1991 ile 94 arasında Hora ya da isim değişikliğiyle MTA sismik bir araştırma gemisi teknik olarak yenileniyor. Erdoğan hangi masalı anlatıyor? İş dünyası isyanda. O masalların gölgesinde yeni ekonomik model masalları en çok sanayicilerin ve ticaret erbabının tüylerini diken diken ediyor. Çünkü ekonomik çarkların göbeğinde onlar var. Son olarak kısa adı TÜRKONFED olan Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu ki bölgesel ve sektörel açıdan çok geniş bir kuruluş, onlar sorunu açıkça dile getiriyor. Bugün ekonomi politikalarının oluşturulmasında ekonomi biliminin açıklayamadığı yöntemler kullanılması belirsizliği artırıyor. Ekonomi yönetimi anlayışında değişikliğe ihtiyacımız var. Bu uyarının ardından aynı kuruluş alarm niteliğinde şunu söylüyor. Üretim ve ticaret durma noktasına geldi. Bu tespit kriz ötesi bir tespit. Ekonominin çöküşe doğru gittiğini anlatıyor. Daha ne desinler? Neden durma noktasına geliyor? Onu da söylüyorlar. Kurdaki istikrarsızlık fiyat oluşumuna imkan vermediği için. Kurdaki istikrarsızlık kitabını yazdığı yeni ekonomik modelin sonucu. İşsizliğin artacağını, gelir dağılımının daha da bozulacağını belirttikten sonra ekonomi biliminin gereklerine uygun piyasa yönetimi anlayışının benimsenmesi gerektiğine inanıyoruz, diyor. Merkez Bankası'nın bağımsızlığıyla birlikte yargı bağımsızlığının ve hukukun üstünlüğünün tesis edilmesi, demokratik reformların yapılmasına da vurgu var. İş dünyası da sonunda bayrak açıyor ve isyanını açıkça dile getirmekten artık çekinmiyor. Erdoğan ise kendi dünyasında masal anlatmayı sürdürüyor. Yalçın Doğan.